Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Diyarbakır'dan herkese selamlar. Bugün Karakaya köyündeyiz. Burada var olan tarihi mekanları gezeceğiz. Onlar hakkında güzel bilgiler vereceğiz. Beklemede kalın. Ben Ahmet abiyle birlikteyiz. O burada bulunan han hakkında bize biraz bilgi verecek. Evet Ahmet abi.
Burası işte gördüğünüz gibi tarihi eser 4. Sultan Murat tarafından yapılmıştır. Amacı Malatya'dan, Elazığ'dan kervanlar gidip Suriye'ye gidiyorlardı. Burası konaklama yeri olarak kullanılırdı. Tabii eskiden atlarla yolculuk yaparlardı. Yüklerini getirip burada indiriyorlardı. Bir gece dinlenip tekrar devam ediyorlardı. Hem gelişte hem gidişte aynı şekil kullanılırdı. İpek yolu olarak kullanılırdı. Burası dinlenme yeridir. Kervanların dinlenme yerleri.
Mesela buranın bir ismi var mı yoksa sadece han olarak mı geçiyor?
Buranın hiçbir ismi yok. Sadece han olarak geçiyor. 4. Sultan Murat tarafından dedelerimiz, babalarımız yapılmış.
Peki devlet hani burayı hiç restore etti mi?
Restore evet, daha önce hiç yapılmadı. 4 yıl önce 2015 yılında falan restore edildi işte. Bu şu anki durumu görüyorsunuz.
Şimdi hanın içerisine geçelim.
Murat Hanı, Halep, Bagdad'a giden yol. 4 saatte bir han yapmış. Çünkü sen ağaçtan, ağaç kanından, ağaçtan Karakaya'da sağda taştan yaptı. 4 saat yayan yol, bu annesini güzel abi.
Burası kaledir. Daha eskiden Ermeni kralı burada yaşıyordu. Tabii ki Ermeni kralı yaşarken de buranın etrafını duvar örmüştü. Eskiden tabii oklarla savaşıyordu. Şimdiki silah değil. Burası yüksek olduğu için kral burayı tercih etmiş.
Şu an kalenin üzerindeyiz. Kalenin iç ve dış bütün duvarları yıkılmış. Bu yüzden açık bir alan. Ve muhteşem bir manzaraya sahip. İçeride İki tane mezarlık var. Biri krala ait, diğeri eşine ait.